Video Etkisi kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Citroen C4 X modelini dünyaya İstanbul'dan tanıttı. Videosuyla karşınızdayız. Otomobil devi Citroen İstanbul'da düzenlediği bir etkinlikte yeni crossover modeli C4X'i tanıttı. İşte Citroen C4X'in tüm detayları. Citroen kompakt otomobil tarzında hatchback ve SUV modelleri alternatif arayan tüketiciler için zarif bir tasarım yaklaşımı sunan yeni tamamen elektrikli e-C4X ve yeni C4X modellerini İstanbul'da gerçekleştirdiği dünya prömiyeri ile tanıttı. Yeni C4X tasarımıyla geleneksel kompakt otomobil gövde tasarımlarına meydan okuyor. Yeni tasarım yaklaşımı bir kup otomobilin zarif silüetini, bir SUV'un modern duruşu ve dört kapılı bir otomobilin ferahlığıyla birleştiren tasarımıyla sunuyor. Citroen CEO'su İstanbul'da dünya prömiyeri gerçekleştirilen yeni e-C4X ve C4X modelleriyle ilgili yaptığı açıklamada yeni e-C4X ve C4X modelleri Avrupa ve uluslararası pazarlarda satışların artmasına ve markamızın genişleme hedeflerine katkı sağlayacak, dedi. Söz konusu ihtiyaçlara cevap veriyoruz. Citroen'den beklediğiniz tüm konfor, teknoloji, güvenlik, ferahlık, çok yönlülüğün yanı sıra sıfır emisyonlu tamamen elektrikli bir sürüş de sunan özgün bir cross tasarım bizi rakiplerimizden farklılaştırıyor, dedi. Yeni C4X uluslararası pazarlarda ve belirli Avrupa müşterilerinde çevreci, verimli, içten yanmalı motorlarla sunulacak. Müşteriler PureTech turbo beslemeli, direkt enjeksiyonlu benzinli ve Blue HDI dizel motorlar arasında seçim yapabilecekler. Yeni EC4X ve C4X modelleri küresel pazarlar için sadece Avrupa'da, İspanya'nın Madrid kentindeki Villaverde üretim tesisinde üretilecek ve satışlar 2022 sonbaharından itibaren kademeli olarak başlayacak. Citroen düzenlediği dünya prömiyerinde 4.6 metre uzunluğundaki gövdesiyle kup silüetini modern görünümlü bir SUV ve geniş hacimli bir dört kapılı ile birleştiren yeni modeli Citroen ürün gamı içerisinde C4 ve amiral gemisi C5 Aircross SUV arasında konumlandırılıyor. C4X kompakt sınıfta cross tasarım, konfor ve geniş iç hacmi birlikte sunuluyor. Geniş arka diz mesafesi, 510 litrelik büyük bagaj ve çevreci bir ulaşım çözümü arayanlar için ideal özellikler sunuyor. C4X Advanced Comfort koltuklar ve kademeli hidrolik destekli süspansiyon sistemi ile Citroen Advanced Comfort programı sayesinde yüksek konfor seviyesine sahip. C4X ise satışa sunulduğu pazara bağlı olarak yüksek verimlilik seviyesine sahip Citroen PureTech benzinli ve Blue HDI dizel motorlarla satılacak.
C4X uluslararası pazarlarda ve belirli Avrupa ülkelerinde çevreci ve verimli içten yanmalı motorlarla sunulacak. Müşteriler PureTech turbo beslemeli, direkt enjeksiyonlu benzinli ve Blue HDI dizel motorlar arasında seçim yapabilecek. İşte arkadaşlar, Citroen'in bugün tanıttığı yeni e-C4X ve C4X modellerinin detayları bu şekildeydi arkadaşlar. Kabinde aracın kabinlerinde pek bir fazla değişiklik yok. Ön konsolda yine bizleri dijital gösterge paneli ve hani 10 inç büyüklüğündeki multimedya karşılıyor. Yani ülkemizde hem benzinli hem de dizel motor seçenekleriyle satışa sunulacak. İlk adımda 1.2 litrelik PureTech motorun 100 ve 130 beygir güç üreten versiyonunu kullanacak model. Dizel kanadında ise 130 beygir gücündeki 1.5 Blue HDI motora ev sahipliği yapacak. Avrupa'da tamamen elektrikli versiyonu e-C4X adı altında satılacak model. 50 kWh'lik bataryası ve elektrik motoru ile dikkat çekecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Ön aksa yerleştirilen bu motor sayesinde 140 beygir güç üretilebilecek. Citroen'in verilerine göre modelin 0-100 km bölü saat hızlanması 9.7 saniye sürecek. EC4X'in azami hızı ise 150 km bölü saat olarak belirlenirken 360 km menzile sahip olacağı söylenenler arasında arkadaşlar. Bu video için, bu model için benim anlatacaklarım bu kadar. Sizlerin sorusu varsa Citroen'in 2022 C4X ve e-C4X modelleri hakkında görüşleriniz neler? Bunları yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.